Saygıdeğer izleyicilerimiz, Fransa'nın Türk ve Müslüman düşmanlığı bildiğiniz üzere içinde bulunduğumuz bu dönemde daha da artmış vaziyette. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Libya'da, Azerbaycan'da, Doğu Akdeniz'de, yani Türkiye'nin bulunduğu her noktada adeta tam tersi bir politika yürütüyor. Macron son biliyorsunuz Fransa'da meydana gelen bir cinayet olayı vardı. Bu cinayetin ardından açık açık şunu söyledi. Ben dedi İslam'a karşı artık yeni tedbirler alacağım, yeni yasalar çıkartacağım dedi. Biliyorsunuz Aralık ayında Fransız İslamı denilen bir yasa çıkartılacak. Bu yasaya göre insanların dinlerini nasıl yaşaması gerektiğine o yasa karar verecek. Nitekim şu an Fransa'da camiler kapatılıyor. Müslümanlara ait hukuki olarak hiçbir sıkıntısı olmayan dernekler kapatılıyor. Camilere, bu derneklere baskınlar düzenleniyor. Ve gelinen noktada Fransız hükümeti, hükümetin üyeleri, bakanları da açık bir şekilde İslam düşmanlığı yapıyorlar. Peygamber Efendimizin karikatürlerini yapıp devlet binalarının dışına projeksiyonlarla yansıttılar. Dalga geçen. Okullarda Hazreti Peygamber'in karikatürünün, onunla dalga geçen karikatürlerin olabileceğini bizzat Fransa İçişleri Bakanı söyledi. Yine Fransa İçişleri Bakanı marketlerdeki helal gıda reyonlarının saçma olduğunu söyledi ve kaldırılması gerektiğini söyledi. Evet, durum bu kadar vahim. Libya'da Fransa darbeci Hafter'i destekliyor. Onlara silah veriyor. Türkiye ise meşru halk tarafından seçilen Birleşmiş Milletler'in tanımış olduğu hükümeti destekliyor. Azerbaycan biliyorsunuz Ermenistan'la Dağlık Karabağ sorununu yapılan bu son anlaşmayla büyük oranda çözdü. Onun öncesinde Macron Ermenistan'a silah verdi. Ve ateşkesin derhal yapılması gerektiğini söyledi. Bu olayın sorumlusunun Türkiye olduğunu söyledi. Doğu Akdeniz'e bakıyoruz. Kendi karasularımızda bize ait olan karasularında, denizde doğalgaz ve petrol arıyoruz. Fransa diyor ki bu bir tehdittir diyor. Avrupa Birliği'ni tehdit etmektir diyor. Aynı Yunanistan'ın ağzıyla konuşuyor. Yunanistan'a gazı veriyor. Yunanistan bize saldırıyor. Ama hiçbir şey olmuyor. Niye? Sadece konuşuyorlar çünkü.
Türkiye, Fransa konuştu diye, Macron konuştu diye, Yunanistan konuştu diye geri vites mi yaptı? Hayır, yapmadı. Yapmayacak da. Kendisine ait karasularında kendi hakkını arıyor. Aynı Karadeniz'de nasıl doğalgaz bulunduysa yarın öbürsü gün Akdeniz'de de bulunacak. Bu biliniyor. Bunun yanı sıra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bunlar tanımıyorlar. Bizim diyorlar, bu Akdeniz, Doğu Akdeniz bizim diyorlar. Yunanistan ve Fransa. Şimdi Akdeniz nere, Doğu Akdeniz nere, Fransa nere? Yunanistan'da da Türkiye diyor ki gel kardeşim diyor, burada ne kadar kaynak varsa biz bunları ortak bir şekilde paylaşacağız diyor. Ama Yunanistan ne yapıyor? Kapı kapı dolaşıyor. Fransa'ya gidiyor, oraya gidiyor, Avrupa Birliği'ni ayaklandırıyor, Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Niye? Çünkü kendi gücü yok. Hem gücü yok, hem içmeye ayranı yok, hem de ortalığı karıştırıyor. Türkiye dedi ki Yunanistan'a, gel kardeşim dedi bak. Biz bu Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de bulduğumuz tüm yeraltı zenginliklerini dörde böleceğiz. Ne bulursak. Bir Türkiye, iki Yunanistan, Kıbrıs Rum kesimi, KKTC, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Biz paylaşmaya hazırız dedi. Ama Yunanistan gitti Amerika'yı Girit adasına getirdi. Bir sürü asker getirdiler oraya. Türkiye'ye sözde gözdağı veriyorlar. Bir netice alınmadı. Bunların amacı şu. Türkiye'yi Akdeniz'e hapsetmek. Yani Antalya Körfezi'nin karşısında Meis Adası var. Kaş ilçemiz var. Turizm ilçesi. 20 dakikalık mesafede Meis Adası var. Yunanistan'a ait. Bize diyorlar ki siz burayı geçemezsiniz diyorlar. Yani bizi Akdeniz'e ve Ege'ye hapsetmek istiyorlar. Bununla ilgili olarak Berlin Büyükelçimiz katılmış olduğu Alman Atlantik Derneği tarafından NATO'nun geleceği ve müttefikler arasında dayanışmanın ele alındığı bir konferans düzenleniyor. Bu konferansta bir tane Fransız diplomat diyor ki Doğu Akdeniz'deki son gerginliklerin sorumlusu Türkiye diyor. Ve diyor ki artık Türkiye Avrupa Birliği'ni tehdit etmekten geri kalmalıdır diyor. Türkiye'nin tehdit ettiği falan yok. Türkiye ne yapıyor biliyor musunuz? Doğalgaz, petrol arıyor. Bu kadar. Bunlar bunu işlerine böyle geldiği için tehdit olarak algılıyorlar. Bizim büyükelçimiz de Sayın Ali Kemal Aydın Bey de Fransız müttefikinin tavsiyem diyor ki Fransız müttefikimize tavsiyem bu konuda tarafsız kalmaları, Yunanlıları adil ve sürdürülebilir bir çözüme teşvik etmeleri gerekiyor diyor. Yani diyor ki Türkçesi şu, otur yerinde diyor bak. Bir şey yapacaksan diyor bu Doğu Akdeniz'le ilgili olarak git Yunanistan'a de ki akıllı ol diyor. Türkçesi bu. Amiyane daha öyle sokak ağzıyla konuşuyorum. Türkçesi bu. Sayın Büyükelçimiz diplomatik bir şekilde zaten gerektiği gibi en güzel cevabı vermiş. Yani değerli izleyicilerimiz, Macron'dan başlayan bu olay aşağılara kadar sirayet etmiş vaziyette. Büyükelçimiz bakın neler söylüyor. Ege Denizi'ni ve Doğu Akdeniz'i bir Yunan gölüne dönüştürmeye çalışıyorlar ve Türkiye'yi sadece Antalya koyuna hapsetmek istiyorlar. Bu kabul edilebilir mi? Türkiye'nin böyle bir haritayı kabul edeceğini düşünüyor musunuz diyor ve Sayın Büyükelçimiz o az önce anlatmış olduğum Kaş'ın karşısındaki Meis Adası'nın olduğu haritayı gösteriyor. Diyor ki koca bir ülke, karasuları ama bizi buraya hapsetmek de istiyorlar diyor. Evet, gerçekten öyle. Onların derdi şu. Çıkmayın denizlere falan diyorlar. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bile gidemeyin diyorlar. Onlar diyor desinler. Yine şunu ifade etmekte fayda var değerli izleyicilerimiz. Bakın. Eğer güçlü değilseniz, savunma sanayiniz, teçhizatlarınız, askeriniz yoksa, caydırıcılığınız yoksa, işte bu Fransa, yok bilmem Yunanistan falan 3 günde bizi boğarlar. Ekonomik olarak boğarlar. Eğer bizim askerimiz, ordumuz güçlü olmasa, savunma sanayinde yapmış olduğumuz yatırımlar olmasa bizi 3 günde boğarlar. Dolar 10 lira değil 100 lira olur. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sana ait olan bir yerde senin petrol, doğalgaz aramana müsaade etmiyorlar kendilerince. Bunun kafasını yaşıyorlar. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas çıktı açık olarak söyledi. Dedi ki bu bir tehdittir dedi. Bizim doğalgaz yani kanuni gemimiz gitti. Doğalgaz aradı. Sismik araştırma gemisi. Ortalık yıkıldı. Heiko Maas bir gezi düzenledi. Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum kesimi ve Türkiye'ye gelecekti. Türkiye Barbaros Hayrettin Paşa gemisini neden Akdeniz'e götürdü, gönderdi diye ortalığı yıktı. Türkiye'ye gelmekten vazgeçti. Heiko Maas, Almanya Dışişleri Bakanı. Yani bunlar, bakın değerli izleyicilerimiz, bunların bize bir faydası olmadı, olmayacak da. Kendi göbeğimizi kesmekten başka hiçbir şansımız yok. Almanya'ymış, Fransa'ymış, Hollanda, Belçika yok, Danimarka, Avusturya falan. Bunların hepsi Türkiye için hiçbir anlam ifade etmiyor. Onlar Türkiye'nin daha kötü durumda olmasını istiyor.
Net. Türkiye düşmanı bunlar. Benim Doğu Akdeniz'de bulacağım petrolden, doğalgazdan neden rahatsızlık duyuyorsun? Çünkü benim gelişmemi, büyümemi istemiyorsun. 83 milyonluk genç, diri bir nüfus. Korkuyorlar. Türkiye ile Avrupa Birliği arasında vize serbestliği görüşmeleri Aralık ayı içerisinde başlayacak. Yıllardır yapıyorlar bu görüşmeleri. Hiçbir anlamı yok. Merkel açıkladı bunu. Vize serbestliği görüşmeleri başlayacak dedi. Aralık'ta değil, istersen Maralık'ta yap. Hiçbir şekilde hiçbir netice olmayacak. Ne Türkiye'yi kaybetmek istiyorlar ne de yanlarına almak istiyorlar. Türkiye'nin de buna artık ihtiyacı yok. Türkiye Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin yarısından fazlasından daha zengin bir ülke. Daha da zengin olacak. Buna inanıyoruz. Ekonomisi şu anda istediğimiz noktada değil. Bunu kabul ediyoruz. Euro 10 liraya koşuyor. Dolar 7,5-8 lira olmuş. İyi diyemeyiz. Ama inanın bana Avrupa Birliği bizi kapıda tutmak için elinden gelen her şeyi 60 yıldır yapıyor. Bir 60 yıl daha yapacak. Evet. Akıllı bir Avrupa Birliği bak normal şartlarda Türkiye gibi güçlü bir ülkeyi yanına alırdı bak. Akıllı. Ama bunlar bizden korktuğu için bizi Avrupa Birliği'ne almıyorlar. Net. Hiç kimse şunu söylemesin değerli izleyicilerimiz. Hani biz hamaset falan yapmıyoruz. Avrupa Birliği'ndeki ülkeleri bir düşünün bakalım. Bulgaristan, Yunanistan, Estonya, yok Moldova, o bilmem ne falan böyle ülkelere bir düşünün bakalım. Bu ülkelerin ekonomileriyle Türkiye'nin ekonomisi arasında dağlar kadar fark var. Türkiye bunlara göre 10 kat daha zengin bir ülke. Ama işte siyaseten almıyorlar, ekonomik olarak değil. Siyaset böyle bir şey. Korkuyorlar, korkuyorlar, korkuyorlar. Yani Türkiye'yi kendi karasularında bile gezmeyecek hale getirmek istiyorlar. Net. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti şimdi Maraş bölgesini açtı. Güney Kıbrıs'la Kuzey Kıbrıs arasındaki bir yer. Biz Kıbrıs Barış Harekatı'nda burayı almıştık. Ortalığı yıktı Avrupa Birliği. Bu bir provokasyon dedi. Allah Allah, provokasyonmuş. Bak sen ya. Sen her naneyi ye, insan hakları de, demokrasi de bilmem ne de, ondan sonra kendi elinin altında olan bir toprağa yerleşimi aç. Bu bir provokasyonmuş. Hepsi bakın. Avrupa Birliği Yunanistan'ın kölesi haline gelmiş.
Evet, Avrupa'nın şımarık çocuğu Avrupa Birliği'ni parmağının ucunda dolandırıyor, oynatıyor. Hiç kimse Yunanistan'a şunu söylemiyor. Kardeşim beraber arayın. Ne bulunursa ortaksınız. Kimse bunu söylemiyor. Doğu Akdeniz'de doğalgazı arayın demiyor. Niye? Çünkü Türkiye'nin güçlenmesi, büyümesi, ekonomisinin iyi hale gelmesi bunların işine gelmiyor. Türkçesi bu. İnsan hakları diyorlar, demokrasi diyorlar, bilmem ne diyorlar. 40 dereden 40 tane şey getiriyorlar. Sürekli bahane. Şimdi vize serbestiymiş. Neyin vizesi, neyin serbestliği arkadaş? Hepsi yalan dolan. Bunu açık bir şekilde gördük. Suriyelileri niye Türkiye'ye gönderiyorsunuz diyorlar. Ortalığı yıkıyorlar. 5,5, şimdi belki de 7,5-8 milyon Suriyeli oldu. Habire doğuruyorlar. Türkiye'ye bakıyor. Türkiye'de işsizlik %17. Suriyelilerle beraber bu rakam %25. Ülke nüfusunun çalışabilecek durumda olanların %25'i Türkiye'de işsiz. Diyorlar ki Suriyelileri niye gönderiyorsun Avrupa'ya? Türkiye ne yapsın kardeşim? Hangi birine yetişsin? 7,5-8 milyon Suriyeli var. Ülke nüfusunun neredeyse 11'de biri. 3 tane Suriyeli geldi diye Avrupa'ya ortalığı yıktınız be. İnsanlar öldüler teknelerde. Yunanistan Türkiye'den geçen göçmenleri soyup çırılçıplak halde Türkiye'ye geri gönderiyor. İşkenceler yapıyor. Hani insan hakları? Yunanistan habire Avrupa Birliği'nden parayı alıyor. Bu göçmenler için bir şey yaptığı yok. Her türlü işkence var. O göçmenlere yapmadıklarını bırakmıyorlar. Yunanistan'ın diğer ülkeleri de aynı, hiçbir farkı yok. Hedefleri Almanya'ya ulaşmak bunların çoğu. Almanya ekonomisi güçlü olduğu için, zengin olduğu için. Ama bu arada aylarca Yunanistan'da tutuluyorlar. Almanya'nın canı isterse alıyor 300-500 tane, işte geri kalanı salla diyor.